Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz üzere vereceğim itemler bunlar. Bir tane 72 level ringli asas, skill'leri açık. Premium, ikinciye premium vereceğim. Üçüncüye de peri. Görüyorsunuz çar bu halde. Şu an 200 KNP'si var. JR'lere, FT'lere her tarafa girebiliyor çar aktif bir halde. Yalnız bu alan kazanan arkadaşa isim değiştirme scroll'unu da vereceğim. Bu ismi kullanmasın.
Şimdi videoyu yorumları seçiyorum şu an. Hangi videodan seçeyim diye. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, son attığım seri videosundan alttaki yorumları alacağım. Bunun bağlantısını kopyalayıp çekiliş yapma yerine. Şu an dışarıdayım. Videoyu dışarıda editliyorum. Kuş sesleri gelebilir. Evet, linkini paylaştım burada. Görüyorsunuz. Videoyu hiç durdurma, kesme bir şey yapmayacağım. Arkadaşlar.
Burada çekilişe katılanlar kendilerini görebilirler. Bu ring çekilişi. Bakın arkadaşlar, bütün herkesin ismi var. Herkese bir sefer saydı. Nokta dahi yorum yaptıysanız şu an çekilişe katılıyorsunuz. Yavaştan göstere göstere gidiyorum. Herkes burada olduğu belli olsun diye. Çekilişimiz başladı. Birinci kazanan arkadaş Fatih Demir. İkinci kazanan yedek tarihlimiz o da. Şu an Fatih'in videolarını, video altındaki yorumlarını kontrol edeceğim. Eğer 5 videoyu da yorum yaptıysa kazandı. Birlikte kontrol edelim arkadaşlar.
Zaten bu videodan kazandığı için bu videonun altında büyük ihtimal yorumu var. Bakın gördüğüm yerde işaretleyeceğim sizi de görsün diye. Ben bu videonun altında yorumu bulamadım arkadaşlar. Defalarca aradım. Hepsine tek tek baktım. Eğer siz de görüyorsanız uyarın, yani videoyu tekrar kazanan değiştirebiliriz. Şu an ben bu videonun altında yorumunu bulamıyorum. Siz de bakın yavaş yavaş. Ben defalarca baktım. Fatih arkadaşın yorumunu göremedim. Onun için geçersiz yapıyorum. Eğer siz görürseniz videonun altında paylaştığım saat tarihten itibaren hediyeyi teslim etmeden Fatih'e çeviririz. Şimdi yedek tahliliye bakıyorum. Hepsinde var mı diye. Gördüğüm yerlerde işaretleyeceğim arkadaşlar bütün videoların altında.
Burada hala Fatih'in yorumları var mı diye bakıyorum 5. videonun altında. Yani bu tekrardan kontrol ettim yayın bittikten sonra. Bulamadım. Siz de eğer gördüyseniz yazın. Ona göre değiştirelim ama çekiliş yaptığı saat tarih belli. Onun yaptığı yoruma falan bakacağım. Yok. Şimdi burada da ikinci çekiliş için premium en çok izlenen, en çok yorum alan videoyu seçiyorum burada da premium için. İzlemeye devam arkadaşlar.
Bu videonun altında da arkadaşlar gördüğünüz gibi kendi isminizi görebilirsiniz katılanların. Dediğim gibi nokta dahi yorum yapsanız kabul ediyor. Burada asıl talihli kazanan Ahmet Yılmaz. Onu kontrol edeyim arkadaşlar şu an. Bulduğum yerde size gene işaretleyeceğim yorumlarını. Eğer Ahmet'in bu videoda yorumu var. Tek tek izleyin. Kazanmadıysa da, yani yorum yapmadıysa da yedek talihliye.
Ahmet Yılmaz arkadaşa hayırlı olsun, premium'u kazandı. Bütün hepsini tek tek kontrol ettim. Yani ben bu yayından sonra da tek tek baktım arkadaşlar. Sonradan seslendirme yaptığım için şu an videonun üzerine seslendirme yapıyorum. Hepsinde var. Burada da şimdi peri çekilişi için en çok izlenen videoyu birinci video görüyorsunuz üçüncü olarak. Bundaki yorumları alacağım. Burada da arkadaşlar görüyorsunuz kendi isminizi eğer yorum yaptıysanız hepsi burada mevcut. Görmeniz için tek tek geçiyorum. Kazanan arkadaş Yetkin Sezgin. Şimdi onun yorumlarını kontrol edeyim. Yedek arkadaş şu anlık gerek yok. Bir kontrol edelim ilk önce bütün videolarda. Aynı şekilde videoya yorum yaptığı yerde size işaretleyeceğim tıkını. Şu an birinci videoda zaten seçtik. Burada yorumu var. İkiye geçelim arkadaşlar. İzleyin.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün videoların altında yorumları vardı arkadaşlar. Kazanan arkadaşlar şimdiden hayırlı olsun. Videonun altında yorum yapın. Ben size ulaşacağım. İtemlerinizi de verirken de bir video alacağım. Yalnız ringi kazanan arkadaş o ismi değiştirmesi için yani ring kağıdı da vereceğim ona. O şekilde yapsın. Şu an oyuna giriyorum arkadaşlar. Vereceğim itemleri son kez bir daha göstereyim. Bir de şöyle bir durum var. Kanal 500 aboneye geldiği zaman para kazanması aktif olacak. Yani 500 abone olursak oradan gelen parayla da cash çekilişleri yapabiliriz. Bakın arkadaşlar, ring birinciye, ikinciye premium, üçüncüye de peri. Bir dahaki videoda da çekiliş yapacak. Onun da açıklamaya kanalın genel şeyinden paylaşacağım nasıl olduğunu.